Merhaba, ben Yasin Ensari. Bugün size Avrupa'nın tam kalbinde, Alplerin arasına gizlenmiş, sanki dünyadan kopmuş bir ülkeden bahsedeceğim. Raporlarda doğulacak en iyi yer, bazılarına göre ise yeryüzünün en iyi coğrafyası olarak kabul ediliyor. Sloganları bile net. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Her an savaşa hazır bir düzen ve mühimmatla dolu evler. Ama buna rağmen hayatlarını sessizce yaşayan tamamen sıradan insanlar. Ve aynı zamanda dünyanın en karanlık paralarının saklandığı bir toprak. Hadi şimdi dağların, göllerin ve saat gibi işleyen düzenin memleketi İsviçre'ye doğru bir yolculuk yapalım. İsviçre resmi olarak yirmi dört Ekim bin altı yüz kırk sekizde kuruldu. sekiz milyon altı yüz bin nüfusuyla Avrupa'nın ortasında küçük bir ülke. Alpler, İsviçre platosu ve Jura dağları üzerine yayılmış bir ülke. Yalnızca kırk bir bin iki yüz seksen beş kilometre karelik bir alana sahip ve Almanca, Fransızca, İtalyanca, Romanca olmak üzere dört resmi dili konuşuyorlar. Resmi bir başkenti yok ama yönetim birimleri fiilen Bern'de toplanmış durumda. Ülke federal yapıda birleşmiş yirmi altı kantondan oluşuyor. Her kantonun kendi yasası, resmi dili ve mahkeme sistemi var. Peki bu düzeni kim yönetiyor? Ülkede devlet başkanı yok. Aslında var ama tek kişi değil. İsviçre'yi en çok oy alan partilerden seçilen yedi kişi birlikte yönetiyor. Her yıl bu yediden biri devlet başkanlığı görevini devralıyor. Ama onun da yetkileri sınırlı. Çünkü İsviçre doğrudan demokrasinin tam anlamıyla işlediği tek ülke. Yani karar mekanizmasına halk dahil oluyor. Nasıl mı? Ülkede bir yasa çıktı ve siz bunun yanlış olduğunu mu düşünüyorsunuz? yüz bin imza topladınız mı tamamdır. Bütün ülke o yasa için referanduma gidiyor. Böylece herkes istediği yasayı sorgulayabiliyor, önerisini meclise taşıyabiliyor. Şaşırmayın. Burası İsviçre. Şimdi Alplerin ansızın yükselen tepelerine çıkalım. Çünkü burası tam anlamıyla bir doğa cenneti. dört bin metre civarında yüzden fazla zirve var. Karşılaştırmak için söylüyorum, Türkiye yaklaşık yirmi kat daha büyük olmasına rağmen dört bin metre üzerinde sadece üç zirveye sahip. Ne kadar dağlık bir yer olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Alpleri aşarak İsviçre'yi birbirine bağlayan Bernina Ekspresi ise dünyanın en görkemli manzaralı tren rotasını kabul ediliyor. Sonsuz Alp silsilelerinden vadi köylerine, karlı tepelerden sık ormanlara doğru uzanan bir yolculuk bu. Bir kez deneyimleyen için dünyayı tamamen farklı gösteriyor. Gerçekten öyle. Ülkede besi hayvanlarının bile günlük gezinti hakkı var. O yüzden bölge halkının yöresel kıyafetlerle boynunda çan takılı inekleri gezdirdiğini görebilirsiniz. Çünkü süt ürünleri ülke ekonomisinin temel taşlarından biri. Öyle ki Hollandalı Nersi isimli bir kadın vatandaşlık başvurusunda bulunuyor ama sosyal medyada ineklerle ilgili eleştirileri olduğu için İsviçre kültürünü benimsememiş kabul edilip vatandaşlığı reddediliyor. Dağlar demişken şu karlar içindeki muhteşem dağ evine kim hayran kalmaz ki? Ama durun.
Ev değil. Burası bir cephanelik. Tarafsızlık ilkesini benimsemiş ve bin sekiz yüz on beşten beri hiçbir uluslararası savaşa katılmamış bir ülke olmasına rağmen İsviçre işgali en zor ülkelerden biri. Çünkü neredeyse her dağın içinde gizli silah bataryaları var. Birinden kaçarsanız diğerine yakalanıyorsunuz. Ordu son derece disiplinli. Askerlikten sonra verilen silah eve götürülüp hazır kıta olarak beklemek zorunlu. Bu yüzden İsviçre'yi işgal etmeye çalışan biri karşısında kimseyi görmeden yok olabilir. Ülkenin yer altında hava üsleri var. Dağların altı tamamen oyulmuş, birçok gizli hava üssü bu şekilde hazırlanmış. Yani İsviçre Hava Kuvvetleri ancak kendisi isterse görünür. Burada askerlik yaşı on sekiz. otuz dört yaşına kadar her yıl üç hafta askere gidiyorsunuz. Kadınlar da isterse gönüllü askerlik yapabiliyor. Eve döndüğünüzde makinalı tüfeğiniz de sizde kalıyor, mermilerle birlikte. Bu yüzden nüfusa oranla en çok silahın bulunduğu ülke de İsviçre. Ama suç oranı dünyanın en düşüklerinden biri. Ülke nükleer savaşa karşı da hazırlıklı. Herkesin bir sığınağa erişimi zorunlu olduğu için tüm nüfusu barındıracak kadar sığınak mevcut. İşgal etmelerine karşı tüm tünel ve giriş noktaları patlamaya hazır. Hatta Alp tünellerini inşa eden mühendisler bu tünel nasıl hızlı imha edilir raporu vermek zorunda. Bombalar bile hazır bekliyor. Doğal güzellikleri ise bambaşka. Ülkede yaklaşık yedi bin göl var ve çoğu tertemiz. Deniz yok ama sıcak bölgelerdeki göller plaj niyetine kullanılıyor. İklim dağlar yüzünden çok hızlı değiştiği için iki saat önce bikiniyle yürürken iki saat sonra kayak yapan insanlarla karşılaşmak mümkün. Biraz manzaraya bakalım mı? Luzern Gölü, Lugano Gölü, Valens Gölü, Klontaler Gölü. Harika değil mi? Ve daha niceleri. Hepsi korunmuş, temiz ve yapılaşmadan uzak. Enerjinin yüzde yetmişi yenilebilir kaynaklardan. Referandumla nükleer santrallerin kapatılması kabul edildi. İlki iki bin on dokuzda kapandı, sonuncusu iki bin otuz dörtte kapanacak. Tüm bu düzenin sonucunda ülkede ortalama yaşam süresi seksen dört. Peki ekonomi? Ülke A B üyesi değil. Ama doğulacak en iyi yer listelerinde zirvede ve yetişkin başına düşen mal varlığı bakımından dünyanın en iyilerinden biri. Asgari ücret kantonlara göre değişiyor ama ortalama dört bin frank. Bir öğretmen yaklaşık yedi bin frank alıyor. Bu da yaklaşık iki yüz seksen bin T L ediyor. Dünyanın en yüksek maaş ortalamalarından biri. Hayat pahalı ama asgari ücret alan biri bile şehir merkezinde üç odalı bir ev tutabiliyor. Geçimini sağlayabiliyor ve üstüne para biriktirebiliyor. Hatta her yıl birkaç ülkeye tatil bile yapabiliyor. Yani yoksulluk burada pek rastlanan bir şey değil. Enflasyon yüzde bir civarında. Son beş yıldır çoğu yerde kiralar zam bile yapılmadı. Ülke zengin bir pazar. Kişi başı milli gelirde Amerika, Japonya ve büyük Avrupa ülkelerini geçiyor. Alım gücü dünya sıralamasında onuncu sırada.
Eczacılık ve çikolata da dünya devleri arasında. Nestle, Toblerone, Milka, Rolex, Swatch hepsi İsviçre markası. Sütlü çikolata, meyve soğutucu, cırt cırt ayakkabı, Migros hepsi İsviçre'den çıkan fikirler. Yani dokundukları şey bildiğin altına dönüşüyor. Çünkü dünyanın en kapalı bankacılık sistemine sahipler. Asırlardır süren gizlilik ilkesi yüzünden dünya kara parasının deposu olarak görülüyor. Anayasa gereği devletlere bile müşteri bilgisi vermeyen bir sistem. Bu yüzden suç patronları daha niceleri servetlerini buraya saklıyor. Kasalarda iki trilyon dolardan fazla para olduğu düşünülüyor. Ama bu yüzden zaman zaman sarsıldı. bin dokuz yüz doksan yedide gerçek bir kriz yaşandı. Dünya Yahudileri Nazilerin el koyduğu değerli eşyaların İsviçre bankalarında tutulduğunu öne sürerek hesapların açılmasını istedi. İsviçre ise reddetti. Amerika ile kriz patlak verdi. Aynı yılın soğuk bir gecesinde Christoph Mehl isimli bir güvenlik görevlisi yöneticilerin bazı dosyaları imha etme emrini aldığını duydu. İçine doğan şüpheyle belgeleri kontrol etti ve bunların Nazi altınlarının kayıtları olduğunu fark etti. Belgeleri basına sızdırdı, tutuklandı, para cezası aldı ve ölüm tehditleri yüzünden Amerika'ya kaçmak zorunda kaldı. İsviçre uluslararası mahkemelerde de bir milyar dolardan fazla tazminata mahkum edildi. Sonrasında bazı ülkelerle sınırlı bilgi paylaşımını kabul etti ama hala dünyanın en gizli finansal merkezlerinden biri. Kim bilir belki bir gün bazı Türk hesapları da ortaya çıkar. Dönelim gündelik hayatımıza. Türkiye'de kaos, ekonomik sıkıntı ve kalabalıktan bunalıp İsviçre'ye gider orada yaşarım diyorsanız bunu yapmak pek kolay değil. Bir firmayla anlaştınız diyelim. Göçmen bürosu firmaya şunu soruyor. Bu işi bir İsviçreli yapabilir mi? Yapamazsa bir A B vatandaşı yapabilir mi? Yani ülke Avrupa dışında göçü istemiyor. Onaylansanız bile vatandaşlık için en az on iki yıl yaşayıp kültürü benimsemeniz gerekiyor. Peki İsviçreliler nasıl insanlar? Dört farklı dil, birbirinden farklı kanton kültürleri, genelleme yapmak zor ama bir şey kesin, İsviçreliler çok net insanlar. Kurala, düzene bağlılar ve sistemi bozan davranışa anında tepki veriyorlar. Bunun dışında sakin, güler yüzlü ve sade bir yaşam sürüyorlar. Onların en büyük beklentisi huzur. Birçok kantonda pazar günleri sifon çekmekten saç kurutmaya kadar her şey saatlere ayrılmış. Pazar günleri büyük şehirlerde bile sokaklar bomboş. Çoğu insan evinde dinleniyor. Dağ yürüyüşü hayatlarının merkezinde olduğu için genelde spor giyim hakim, aşırılık pek görülmüyor. Obezite oranı dünyanın en düşüklerinden biri, sadece yüzde on iki. İsviçre'de bir şey kaybolduysa korkmayın, bir şekilde size geri döner. Mesela kredi kartınızı düşürdünüz ve fark etmediniz, biri mutlaka kayıp büroya teslim eder. Banka bilgilendirilir ve kartpostal kutunuzda belirir. Temelinde insana saygı anlayışı var. İsviçre insana verilen değerin en yüksek olduğu ülkelerden biri. Bir sorun yaşadığınızda mutlaka muhatap bulursunuz. Gece sokakta takip edilmek, rahatsız edilmek, dilencilerle karşılaşmak bunlardan neredeyse imkansız. Ama ülke bizim gibi ülkeler için çok pahalı. Şehir içi otobüs biletleri üç franktan başlıyor. Bilet almak zorunlu değil ama kontrol olursa yüz frank cezası var. Çocuk bakımı aşırı pahalı olduğu için genelde kadınlar çalışmayı bırakıp çocuklarla ilgilenmek zorunda kalıyor. Üstelik çocuğa akla gelen her isim veremiyorsunuz. Refahı etkileyen Rahatsız edilebilecek isimler yasak burada. Şehir isimleri, araba markaları ya da kız erkek isminin ters verilmesi yasak. Nüfusun yüzde yirmi beşi göçmen. Çoğu Fransız, İtalyan ve Portekizli ama kadın hakları konusunda ülke Avrupa'nın gerisinde. Birçok kantonda kadınlara seçme hakkı bin dokuz yüz yetmişlerde, Appenzell'de ise bin dokuz yüz doksan birde verildi. Ayrıca aynı işi yapan kadınlar hala daha düşük maaş alıyorlar. Avrupalıların gariplikleri işte. Belki de dersizlikten kaynaklanıyor. Öyle ki ülkede PowerPoint karşıtı bir siyasi parti bile var. Evet, yanlış duymadınız. PowerPoint yerine yazı tahtasının daha verimli olduğunu savunan parti seçimlere bile katıldı. Ülkenin en büyük sekizinci partisi. İsviçre silahlı ama tarafsız bir ülke. Buna rağmen dünya siyasetinde çok etkin. Birleşmiş Milletler'in ikinci büyük merkezi burada. iki yüzden fazla uluslararası kuruluşa ev sahipliği yapıyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun yapıldığı Davos da burada. Einstein ünlü formülünü İsviçre'de buldu. Heidi'nin hikayesi bile Alpler'de geçiyor. Ülke hayvan hakları konusunda da çok öncü. bin dokuz yüz doksan ikide hayvanların haysiyeti anayasa ile güvence altına alındı. Muhabbet kuşu gibi sosyal bir hayvan alacaksanız en az iki tane almak zorundasınız. Hayvan sahipleri eğitime tabi tutuluyor. Hayvanı sokağa bırakmanın cezası çok ağır. Bazıları bunu insana bile yapmıyorlar diye yorum yapacaktır. Ama insana değer veren toplumlar çevreye ve hayvana da değer veriyor. Denklem böyle. Vatikan'daki şık giyimli askerler var ya, onlar bin beş yüz altıdan beri görev yapan İsviçreli muhafızlardır. Kıyafetleri Michelangelo tarafından tasarlanmış, papalık askerleri yüzyıllardır İsviçrelilerden seçiliyor. Papalık ile İsviçre arasında bağ sadece bu değil. Her iki ülkenin bayrağı da dünyanın tek kare bayrağıdır. Bu yakın ilişki bazı yetkililerin İsviçre bankalarında gizli hesapları olduğu söylentilerini bile doğuruyor. Peki bu ülkenin hiç mi kötü yanı yok? Aslında kötü kavramı burada değişiyor. Sakin hayatı sevmiyorsanız kötü gelebilir. Yabancılara mesafeli olmaları bile sizi rahatsız edebilir. Ya da yasaların yerlileri daha çok koruduğunu düşünebilirsiniz. Alkol ve sigara tüketimi Avrupa ortalamasının üstünde. Kişi başı yılda otuz altı litre şarap, elli altı litre bira, dört buçuk litre saf alkol tüketiyor. Absent'in ana vatanı da burası. Buna rağmen ortalama yaşam süresinin seksen dört olması gerçekten şaşırtıcı. İsviçre Avrupa'nın en küçük ama etkisi büyük olan bir ülkesi. Doğulacak en iyi yer, manzaraların evi, kuralların ülkesi burası. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.